Merhaba G-Crane. Nasılsın? Bugün bizimle saklambaç oynayıp rakamları öğrenmek ister misin? Harika. O zaman hadi başlayalım. Pekala G-Crane. Büyük ağaca gidip yüzünü ona dön ve gözlerini kapat ki arkadaşların saklanabilsin. Şimdi gidip arkadaşlarını bul ve ilk rakamını öğren. One rakamını yanında götür. Çok iyisin G-Crane. Truckle'ı buldun. Bu One arkadaş. Başka bir arkadaşını da bulabilir misin? Tamamdır. Hadi gidelim. Harika iş çıkardın G-Crane. Krusty ile Two arkadaş oluyor. Three'yi bulalım. Harika iş çıkardın G-Crane. Torch'u buldun. Onunla Three arkadaş oluyor. Four numaralıyı bulalım. Muhteşem. Elephant'ı buldun. Onunla Four arkadaş yapıyor. Yalnızca saklanan Five numara kaldı. Aferin sana G-Crane. Bulldozer'ı buldun. Toplam five arkadaş oldu. Bugün birçok rakam öğrendin. Sonra görüşürüz dostlarım. Merhaba Truckle. Nasılsın? Bugün bizimle şekilleri öğrenmek ister misin? Harika. O zaman hadi başlayalım. Kumsalda saklı beş tane mücevher var. Kumsalda saklı mücevherleri bul ve onları hazine sandığına yerleştir. Harika fikir Truckle. Harika. Circle mücevher. Hazine sandığına koy. Şimdi başka bir mücevher bulalım. Muhteşemsin Truckle. Square mücevher. Bu da hazine sandığına gidiyor. Başka bir gömülü hazine bulalım.
Harika iş çıkardın. Rectangle mücevher. Ve bu da hazine sandığına gidiyor. Hadi başka mücevher arayalım. Mükemmel. Heart mücevher. Hazine sandığına gidecek başka bir mücevher. Triangle mücevher. Aferin sana. Bugün birçok şekil öğrendin. Tekrar edelim mi? Circle, square, rectangle, heart, triangle. Sonra görüşürüz dostlarım. Merhaba Billdozer. Nasılsın? Bugün bizimle rakamları öğrenmek ister misin? Harika. O zaman hadi başlayalım. Pekala Billdozer. İlk rakamla başlayalım. Meagle'ın ilk kargosuna one mavi boya it. Mükemmel Billdozer. Şimdi Meagle'ın ikinci kargosuna two sarı boya itelim. Aferin sana Billdozer. Bununla two oldu. Sonraki rakamımız three. Meagle'ın üçüncü kargosuna three kırmızı boya itebilir misin? Tamamdır. Hadi başlayalım. Harika iş çıkardın Billdozer. Sonraki rakamımız four. Bravo! Son rakamımız five. Meagle'ın beşinci kargosuna five mor boya itebilir misin? Aferin sana Billdozer. Bugün birçok rakam öğrendin. Tekrar edelim mi? One, two, three, four, five. Sonra görüşürüz dostlarım.
Merhaba Dump Trucks, nasılsın? Bugün bizimle renkleri öğrenmek ister misin? Harika, o zaman hadi başlayalım. Seni uyarıyorum Dump Trucks. Orman sürprizlerle dolu. Bak Dump Trucks. Yellow rengi. Acaba sonraki rengimiz ne olacak? Red. Bir sonraki renk için gözlerini açık tut Dump Trucks. Bir blue balon. Bir pink çiçek. Pink çiçek seninle oynuyor Dump Trucks. Acaba sırada ne var? Sana doğru gelen bir orange var Dump Trucks. Aferin sana. Bu orange'tı. Bugün birçok renk öğrendin. Sonra görüşürüz dostlarım. Merhaba Dump Trucks. Nasılsın? Bugün bizimle şekilleri öğrenmek ister misin? Harika. O zaman hadi başlayalım. Ormanda beş hayvana ait parçalar var Dump Trucks. Her parça bir şekil. Mükemmel. Turtle shell bir şekil. Onu trailerine koy. Başka hayvan parçaları bulabilir misin Dump Trucks? Bir paw print. Bu da şekillerden biri. Pekala Dump Trucks. Hadi başka bir hayvan parçası daha bulalım. Anlaşılan bir hayvana ait bu teeth. Evet, animal teeth de bir şekil. Harika iş çıkardın. Hadi başka bir parça bulalım.
Bir deer antler. Deer antler da bir şekil. Hadi başka bir parça bulalım. Bir peacock feather. Peacock feather da bir şekil. Aferin Dump Trucks. Bugün birçok şekil öğrendin. Sonra görüşürüz dostlarım. Merhaba Dump Trucks. Merhaba Wheelephant. Nasılsınız? Bugün N B A basketbol takımının renklerini öğrenmek ister misiniz? Harika. O zaman hadi başlayalım. Bakın çocuklar, Red Cavaliers için. Dump Trucks, basket atabilir misin? Muhteşemsin Dump Trucks. Az önce Red Cavalier basketbol topunu potadan geçirdin. Senin sıran Wheelephant. Bak, bir blue basket topu. Bu Warriors'ın. Sorun değil Wheelephant. Blue Warriors basketi kaçırdı. Ancak hala oyunda. Pekala Dump Trucks, Green basket topunu basketbol potasından geçir. Az önce Green Celtics basket topunu potadan geçirdin. Tekrar sıra sende Wheelephant. Bir purple basket topu. Bu Lakers. Bravo Wheelephant. Az önce Purple Lakers basket topunu potadan geçirdin. Tıpkı N B A gibi. Bugün birçok renk öğrendiniz. Sonra görüşürüz dostlarım.